Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Marco Rubio, Başkan Donald Trump'ın Grönland'ı Amerikan kontrolüne alma planının ardından önümüzdeki hafta Danimarkalı yetkililerle konuyu görüşeceğini açıkladı. Grönland ve Danimarka Dışişleri Bakanlarının talebiyle acil toplantı çağrısı yapıldı. Kopenhag yönetimi olası bir işgalin NATO'yu ve İkinci Dünya Savaşı sonrası güvenlik düzenini sarsacağı uyarısında bulundu. Beyaz Saray, Trump'ın önceliğinin diplomasi olduğunu vurgulasa da askeri seçeneği göz ardı etmiyor. Fransa ve İngiltere açıkça Danimarka ve Grönland'ın yanında pozisyon alırken NATO'nun geleceği ve ittifak tartışmaları giderek sertleşiyor. Donald Trump yönetimi Amerikan çıkarlarına hizmet etmiyorlar gerekçesiyle toplam altmış altı uluslararası kuruluştan ayrılma sürecini resmen başlattı. Beyaz Saray, otuz biri Birleşmiş Milletler çatısı altında olan bu yapılara yönelik hem üyelik hem de finansman desteğinin kesileceğini duyurdu. Kararın özellikle insan hakları, çevre ve silahsızlanma alanlarında faaliyet yürüten kurumları hedef alması dikkat çekiyor. Diğer yandan Trump hayalindeki ordunun inşası için yüzde elli artışla bir buçuk trilyon dolarlık rekor savunma bütçesi talep etti. Yeni bir araştırmaya göre Almanya'daki imalat şirketleri giderek daha fazla hizmet sağlayıcısına dönüşüyor. Birçok firma artık yalnızca makine veya ekipman satmıyor. Buna ek olarak bakım, onarım, yazılım güncellemeleri, uzaktan izleme, finansman ve danışmanlık paketleri sunuyor. Böylece hem dalgalı ekonomik ortamda gelirlerini çeşitlendiriyor hem de müşterileriyle uzun vadeli sözleşmelere dayanan daha sıkı bir ilişki kuruyor. Bu dönüşüm firmalara iş modeli tasarımı, fiyatlama, satış organizasyonu ve çalışanların becerilerinin hizmet odaklı hale getirilmesi alanlarında ciddi uyum baskısı da yaratıyor. LinkedIn'in yaptığı bir araştırmaya göre Avrupalı çalışanların yaklaşık yüzde kırk yedisi iki bin yirmi altıda yeni bir iş aramayı planlıyor. Buna karşın yüzde yetmiş yedisi bu değişim için kendini yeterince hazırlıklı görmüyor. İsveç, Hollanda ve İngiltere'de hem iş değiştirme isteği hem de yetersiz hissetme oranları yüksek seyrediyor. Fransa'da ise bu oranlar diğer ülkelere göre düşük. Çalışanlar özellikle dijital beceriler, yapay zeka araçlarını kullanma ve yabancı dil konularında eksik olduklarını dile getiriyor.
Avrupa Birliği'nde istihdam oranlarının genel olarak dayanıklı kaldığı ancak pek çok sektörde ciddi beceri açığı oluştuğu açıklandı. Özellikle bilgi teknolojileri, mühendislik, sağlık hizmetleri ve yeşil dönüşümle bağlantılı mesleklerde nitelikli iş gücü bulmak giderek zorlaşıyor. Aynı anda milyonlarca çalışan iş değiştirmeyi düşünürken mevcut beceriler ile işverenlerin talep ettiği nitelikler arasındaki uçurum büyüyor. Politika yapıcılar yaşam boyu öğrenme, mesleki eğitim ve hedefli göç politikalarıyla bu açığı kapatmaya çalışıyor. Fakat süreç demografik yaşlanma ve teknolojik dönüşüm nedeniyle zamanla yarış haline gelmiş durumda. Bilim adamları iki bin yirmi beş yılında dünya genelinde yüz doksan yeni bitki ve mantar türü tanımladı. Bu türlerin önemli bir kısmının daha şimdiden yok olma tehlikesiyle karşı karşıya olduğu da vurgulandı. Listede Brezilya Atlantik Ormanı'nda örümcekleri enfekte ederek onları adeta zombiye çeviren Purpureocillium atlanticum mantarını ve demon lakaplı kan kırmızısı çiçekleriyle dikkat çeken yeni bir bitki de var. Kraliyet Botanik Bahçeleri, habitat kaybı, iklim krizi ve kirlilik nedeniyle keşfedilen her yeni türün aynı zamanda alarm zili anlamına geldiği de belirtiliyor. Almanya'da bahşiş verme kültürü yeniden gündemde. Artan fiyatlar ve kartla ödeme alışkanlıkları bahşiş oranlarını da etkiliyor. Restoran ve hizmet sektöründe yüzde beş ila on arası bahşiş yeterli kabul ediliyor. Ancak bunun zorunlu değil ama Avrupa'da yaygın bir kültür olduğu da özellikle vurgulanıyor. Son günlerde medya üzerinden yapılan bu tartışmanın tüketici davranışlarını nasıl değiştirdiği de gözler önüne seriliyor.